Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Süper Sonic'in yerini göstereceğiz arkadaşlar. Shadow'un yerini gösterdik. Roblox'a girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir açılabilse keşke ama açılma şansı. Hemen hızlıca göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalım elli altı aboneye düşmüş. Lütfen bir yetmiş yapalım arkadaşlar. Hadi be Roblox, açıl be kardeşim. Seni çok seviyorum Roblox. Bir gün benim en iyi arkadaşım olabilirsin yani. Arkadaşlar iki dakika. Tövbe, nereye girdim ben ya? Şimdi girebilirim. Tek sorun buymuş. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza girelim. Shadow'u da açmıştık arkadaşlar. Girelim arkadaşlar. Çok uzun oldu ya. Bakın arkadaşlar, ilk olarak yeni güncellemeyi göstereyim. Bir tane Eggman gelmiş. Dur şunu kapatayım. Neyse. Süper Sonic'e mi dönüşsek? Gölgeye. Gölgeye mi dönüşsek? Yok, Süper Sonic'e dönüşelim. Hop. Neredeydi? Hemen bulmamız lazım. Burada değilmiş. Oh, en azından uçma özelliğimiz var ya. Yoksa arkadaşlar biz bitmiştik. İnşallah buradadır. Evet arkadaşlar, burada. Arkadaşlar e, dağın şurasında bir yerde yuvar silindir gibi bir şey olursa orası değildir. Böyle kare gibi olacak. Ve burada arkadaşlar bunun üstüne tıkladığınızda e, şu zıplama yerinden bir şey çıkacaktır. Görüşürüz. Bay bay.